dört sekiz iki bin yirmi dört tarihinde Ankara'da yapılan on beşinci Kadın Kolları Olağan Kurultayı'nda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel kadınlara şöyle sesleniyordu. Tarih boyunca eşitsizliklerle, ayrımcılıklarla mücadele eden kadınların kazanımlarını korumak, ileriye taşımak hepimizin ortak hedefidir. Bunun yolu da erkeklerin kadınlar hakkında karar vermeleri değil, kadınların siyasi hayata etkin katılmaları, toplumsal adaletin, toplumsal, toplumsal refahın, eşit ve özgür yaşamın anahtarı kendi elleriyle taşımalarıdır. Ve konuşmasını şöyle sürdürüyordu. Mazeret üretmeden, büyük bir gayretle bütün imkansızlıklara, manevi yalnızlıklara rağmen bu partinin iktidar olabilmesi için bazen dağın başındaki bir köye, bazen fabrikadaki servise binen işçiye, bazen kapı kapı evlere, tarlalara, tarlalara giden, emek veren, gayret gösteren bizim milletvekillerimizin, yöneticilerimizin tüm siyasi çalışmalarına doğrudan katkı sağlayan kadın örgütümüze yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kadın kollarımız var. Ne yazık ki günümüzde genel başkanımızın bu sözlerini kulak tıkayan, duymazdan gelen, bildiğini okuyan, yargı üzerinden yaptırım uygulamaya çalışan bir kadınla konuşma nezaketini, inceliğini içselleştirememiş yöneticilerimiz var. Binbir emeğin karşılığı ürünü olan çalışma dosyalarımız, raporlarımız kayıp dediğimizde lüzumsuzları çöpe attık bilmişliğiyle karşımıza çıkıveren yöneticilerimiz var. Çalışma dosyalarımızın akıbetine uğramasın diyerek son toplantının ardından yanımıza aldığımız karar defterimizi şu saate kadar getirmezseniz tutanak tanzim ettik, savcılığa suç duyurusunda bulunacağız tehdidini en üst perdeden sallayan yöneticilerimiz var. Dört kadın partiliye belediye başkanı tarafından belediye ve ilçe binası yasağı haberi çıktığında bu arkadaşlarımın resimleri isim ve soyadları ile teşhir edilmelerine ses çıkartmayan, görmezden gelen il ilçe ve maalesef il kadın kolları yöneticilerimiz var. Çok açık belli ki mahalle delege seçimlerini ittifakla kazan, kazandıkları halde kendileriyle birlikte hareket etmeyenleri sindirip biat ettirmek isteyen, en koyusundan mobbing uygulayarak yıldırmak isteyen yöneticilerimiz var. Oysa iktidara yürüdüğümüz şu günlerde birbirimize dayanışma, güçlü olmaya ne kadar çok ihtiyacımız var, olsun, örgütler sizin olsun. Her zamanki gibi partimizin neferi olmaya, olmak bize yeter. C H P'si Zonguldak Merkez İlçe Kadın Kolları Yönetim Kurulu olarak başımız dik ve onurlu bir şekilde istifa ediyoruz. C H P'nin ilkelerini ve siyasi programlarını Mustafa Kemal Atatürk'ün çağdaş ve laik Türk kadınlarına ulaşma idealini yaşamamızın son anına kadar yorulmadan, bıkmadan, usanmadan en güçlüsünden savunmaya devam edeceğiz.
on beşinci Kadın Kolları Olağan Kurultayı'nda kadın kollarını tartışmam, tartıştırmam diyerek umutlarımızı yeşerten, kadının siyasetteki alanının genişletilmesi için çok çalışmamız lazım tespitinde bulunan Genel Başkanımız Öz- Özgür Özel'i bir kez daha sevgi, saygı ve tüm içtenliğimizle selamlıyoruz. Zehra Sekme Merkez İlçe Kadın Kolları Yönetim Kurulu adına teşekkür ediyorum hepinize.